Tabii ki Cuma günümüz Yevm-i Meşhüd isimlenmiştir. Müşahede edilir. Biz her zaman ilahi kontrolün altındayız. Bir nefesi yok ki Allahu Teala o kulunu unutsun, ondan gafil olsun. Değil bir insan, bütün kainatı düşündüğümüz vakitte bu kainatın bütününe basir sıfatıyla bakıp zerresini, gürresini her an görüp onları hareket ettiren bir Allah'ın kuluyuz. Sade insanlığa bakmayacağız. Bütün hareketleri halk eden, ne varsa kendi varlığından başka onlara varlık ihsan eden, dönüp dolaşanları döndürüp dolaştıran, yerinde duracak olanları yerine durduran, en zerrecik mikroplar bile onun emri olmadan hareket etmeyen bir Allah'ın bugün tekrar müşahede deniliyor. Şimdiki müşahedemiz, haftalık amellerimiz huzuru Rabbul İzze'de teftiş ediliyor. Bunu da iyi düşünmeli ki geçen cumadan bu cuma gününe kadar hareketlerimizin ne kadarını Allahu Teala görürken seviniriz. Hareketlerimizin ne kadarını görünce üzüldüğümüzü de biz de araştırmalıyız. Hiçbir şeyi hayale bırakmamalıyız. Konuşulmuş olmuş değil, haktır. Hakikattir, böyledir. O zaman geçmiş haftadan beri hayatımızı bir düşünüp eksiklerimizin hepsi eksik olduğunun itirafında olmalıyız. Çünkü ne namazımızda, ne orucumuzda, ne sadakatimizde bir asliyle uygun bir şey yok. Asıllarını da aslen öğrenmeyi hiç düşünmedik.